Şimdi veri tabanı işlemleri yapabilmemiz için ya MySQL kullanacağız arkadaşlar ya da MongoDB kullanacağız. Şimdi biz genel olarak MongoDB kullanıyoruz. İstisna isteyenler için MySQL kullanabiliyorsunuz. Ama bu işin arkadaşlar, örneğin siz PHP ile PHP MyAdmin MySQL çalışıyorsanız genelde arkadaşlar MongoDB'de kullandığını biliyorsunuz. Ama ne yapıyorsunuz? PHP ile PHP MyAdmin MySQL kullanıyoruz. Yani burada da Node.js ile MongoDB kullanıyor. Yani isteyen şöyle makarna ile arkadaşlar ne olabilir? Turşu içenler isteyen olabilir. Makarna ile arkadaşlar ayran isteyen de içen de isteyen de olabilir. Yani böyle bir şey diyelim. Şimdi mongodb.org'a girelim arkadaşlar. Buradan download kısmına girerek burada işletim sistemimize göre artık MongoDB'nin versiyonunu indiriyoruz. Ben 64 bit 2008 R2 Plus'ı indirdim. Yani R2 artı indirdim. Buradan download mesleği diyerek arkadaşlar kurulum sırasında dikkat etmeniz bir custom var arkadaşlar. Bir de complete seçeneği var. Complete seçeneği seçerseniz sizin için daha uygun olur. Custom kısmında ise istediğiniz yere ne olabilir arkadaşlar? MongoDB kurabiliyorsunuz. Şimdi sizin de kurduğunuzu varsayarak derse başlıyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bu derse başlayalım. MongoDB nasıl kullanacağız? Şimdi MongoDB'nin yapısı hakkında pek fazla bahsetmeyeceğim. İşte PHP ile MyAdmin'deki farkı böyle böyle onlardan bahsetmeyeceğim. Zaten yeterli doküman siz bulabileceksiniz. İlerideki zaman olursa, kısmet olursa onu anlatırız. Şimdi benim site klasörünü açarak C'nin içinde girelim. Bakın program files'in altında neydi? MongoDB ve Server 3.0 ve bin klasörünü açarak arkadaşlar burada MongoDB'nin gerekli çalıştıracağımız dosyalar mevcut. Burada Mongo ile arkadaşlar Mongo'yu biz çalıştıracağız. Bak arasında sadece bir harf eksik. Bu Mongo bizim veri tabanına bağlantı işlemlerimizi yapmaya sağlıyor. Mongo arkadaşlar shell olarak kullanabiliriz. Mongo'nun shell'i olarak düşünebiliriz. Şimdi Mongo'da tabii ki nasıl çalıştıracağız arkadaşlar? Command prompt yani MS-DOS komut sistemiyle CMD ile öyle diyelim. Şimdi bekliyoruz. Buradan start diyerek bir tane daha pencere açıyorum.
Ve bunu simge durumuna küçültüyorum. Nereye gidecekti arkadaşlar? C'nin içindeki neydi? Program. Bakın PRO yazdım. Sonra tab tuşuna basıyorum. Otomatikman tamamlıyor. Ters slash arkadaşlar. MO yazdım. Tab'a bastım. Ondan sonra arkadaşlar sürekli tab'a basarak bu şekilde hızlı ilerliyorum. Burada dir yaparak bakın aynı klasörlere buradan eriştik. Burada Mongo yapalım. Neydi? Bağlanmamız için Mongo veri tabanına bağlanmamız için arkadaşlar bu bir dosya. Neydi? Başlatalım. Bakın başlatır başlamaz ne dedi? 29 data directory C data db not found. Yani böyle bir klasör yok. Hangi klasör? C'nin altındaki data klasörü, onun altındaki de db klasörü. Bunun için çok basit. Buradan isterseniz mkdir yardımıyla yapabiliriz. İsterseniz normal oluşturabiliriz. Buradan program files arkadaşlar. Direkt C'ye gidelim burada. Windows C'nin altına. Neydi? Burada yeni diyelim. Klasör data diyelim. Ve onun altına da böyle bir db klasörü oluşturalım. Şimdi geldik, tekrar Mongo'du çalıştıralım. Tekrar çalıştığımızda arkadaşlar bakın öyle bir hata almadığını söylüyor. Waiting for connection on port 27017 portunda. Yani ne diyor? Bağlantı için arkadaşlar hazır ola geçiyorum. Sizler emir bekliyorum. Onu artık ekrana verdi. Artık Mongo hazır oldu. Peki biz nasıl buna komut vereceğiz arkadaşlar? Bir modüllerle arkadaşlar. Bizim Mongo Client bir modül var. Onun kullanımı ilerideki derslerde göstereceğiz. HTML arkadaşlar. Ne yapacağız? Bir MongoDB ile etkileşime geçeceğiz. JavaScript yardımıyla. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şu anda bağlanmaya hazır. Bağlanma hazırsa biz de arkadaşlar fazla bekletmeyelim. Ayıp olur diyerek neydi? Program Files'in altındaki neydi? MongoDB'nin hemen altındaki arkadaşlar. Ondan sonra neydi? Hemen slash'larla birlikte ters slash. Burada Mongo, bakın önce Mongo'yu çalıştırdık arkadaşlar. Şimdi de neydi? Bir de Mongo'yu çalıştırırken bize bir hata verdi. Neydi? Data'nın altındaki DB klasörünün olmadığını söyle, biz oluşturduk. Sonra bu defa da Mongo'yu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın Mongo değil, Mongo değil. Bu defa Mongo'yu çalıştırıyor. Enter diyoruz arkadaşlar. Bakın Enter dediğim anda bakın ne dedim? Connection accepted from, işte bağlantı kabul edildi. Bu adresten dedi şu anda bir bağlantı açık dedi.
Ya Allah ya Bismillah. Burada da ne diyor? Bağlantı arkadaşlar. Test veri tabanına bağlandı. Şimdi show diyerek DBS. DBS yani databases. Yani veri tabanlarını göster. Burada show dediğimde arkadaşlar local adlı bir veri tabanımın olduğunu bize söylüyor. Ben bir tane deneme adında veri tabanı oluşturmak istiyorum. 100 diyerek arkadaşlar neydi? Deneme yazıyorum. Şimdi 100 deneme dedikten sonra arkadaşlar eğer bir deneme veri tabanı varsa ona geçiş yapar arkadaşlar. Yoksa da onu oluşturur. Anladınız mı? Buraya dikkat ediyorum. 100 deneme dedim. Eğer varsa arkadaşlar ona geçiş. Eğer yoksa onu oluştur. Örneğin deneme içinde birçok ne var? Veri girişi var. Siz 100 deneme dediğinizde arkadaşlar onu silip tekrar oluşturmayacak. Direkt ona geçiş yapacak. 100 deneme dedik arkadaşlar. Bakın switch to DB deneme. Yani deneme, deneme veri tabanına geçiş yapıldı. Şimdi bu deneme veri tabanı arkadaşlar nasıl ekleme yapacağız, nasıl sileceğiz ve nasıl güncelleyeceğiz onu göreceğiz. Şimdi PHP MyAdmin arkadaş, MySQL kullanan bilirler ki yani bir veri girişi yapmamız için bir tablo şart. Ama arkadaşlar MongoDB'de böyle bir şart yok. Ama biz ne yapacağız? Biz gene de ne olacak? Collection oluşturup onun içine yazılacak. Collection dediğimiz arkadaşlar biz tablo diyelim. Siz yani tablo ile collection birbirine eşittir diyebiliriz. PHP MySQL'deki tablo buradaki collection'e eşit diyebiliriz. Öyle karşılaştırma yapalım ki anlayasınız. Şimdi isterseniz arkadaşlar bakın db neydi? Create collection deyip buradan böyle users arkadaşlar bir collection oluşturabiliriz. İsterseniz başka bir şekilde de kullanabiliriz. Ben db users diyorum arkadaşlar. Ne? Insert işlemi yapacağımı söylüyorum. Bakın burada ne dedik? 100 deneme dedik. Yani varsa oluşturacak, yoksa geçiş yapacak. Burada da ne? DB users dedik. Varsa arkadaşlar kaydedecek, yoksa ne oluşturup kaydedecek. Burayı farkını iyi anlayınız arkadaşlar. Yani yoksa oluşturup yazacak. Varsa arkadaşlar ona geçip yazacak. Burada örneğin neydi? Adı dolu olan neydi? Soyadı arkadaşlar neydi? Sürücü olan bir veri girişi yapsın.
Sürücü veri oluşan girişsin. Şimdi Enter'e burada bakın JSON formatında yazdırıyoruz. Onu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Enter'e tıklıyorum. Bakın ne dedi? Write result, bir tane veri girişi oldu. Şimdi dikkat ederseniz ben burada ad ve soyad adlı veri girişi yaptım. Bunu bir kolon gibi düşünün. Kolonu arkadaşlar dolu. Kolonu da bir bunun kolonunda soyadı, soyad kolonları var ve buna karşılık gelen değerler var. MySQL arkadaşlar, örneğin biz şimdi çok değişik bir şey yapacağım. Enteresan. Users diyorum. Bakın insert işlemi yapacağım. Bunda arkadaşlar bakın MongoDB'de böyle bir kullanım var. Bak az önce ad kaydettim. Şimdi çok farklı. Ben kafadan şöyle bir şey email diyorum. Şöyle neydi? Nokta hi nokta nokta com olsun. Burada da yeni bir değer olsun. Neydi? Pass, pardon. Neydi? Pass değerimiz neydi? Bu da 1 2 3 4 5 6 olsun. Pardon, burada bir ne yaptık? Bir yazım hatası yaptık. Neydi? Insert işlemi yapıyoruz. Buradan ad neydi? Neydi ad? Neydi? Buradan dılo. Neydi? Buradan da neydi? Neydi? Buradan da suya da sürücü yaptık. Şimdi bakın veri girişi oldu. Pardon. Aynı işi <laughs> yazdırdık arkadaşlar. Şimdi onu silelim. Neyse birazdan silmeye göstereceğiz. DB users diyelim. Insert deyip arkadaşlar. Örneğin bakın aynı tabloya arkadaşlar, aynı collection'ı bakın şurada bir ad kolonu var. Burada bir soyad kolonu var. Bu da farklı kolon yazacağız. Örneğin e-mail diyoruz. E-mail'i ne olsun? İşte dn.ho.com olsun. Burada da şifresi de arkadaşlar ne olsun? 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Bu şekilde ne olsun arkadaşlar? Bir veri girişi oldu. Bakın bu PHP MyAdmin MySQL yapısına çok ters arkadaşlar. Çünkü burada biz user tablosuna ad ekledik, soyad ekledik. Burada da e-mail ekledik, şifre ekledik. Şimdi verileri nasıl çekeceğiz arkadaşlar? Çok basit. Hangi collection'a users ve find diyerek bir verileri çekelim. Bakın girdiğim veriler arkadaşlar hepsini çekti. Bir de bunun pretty komutu var. DB users diyoruz. Neydi? Find diyerek. Burada find'in içinde arkadaşlar biz parametre yazabiliriz. Boş olursa hiçbir parametre yok. Yani hiçbir şartım yok. Hepsini getir. Onun içine birazdan şartımızı yazdığımızda bize o şartı sağlayan dataları getirecek. Burada da bir pretty'nin kullanıma bakalım arkadaşlar. Pretty Neydi? PHP'deki pre, pardon, HTML'deki pre komutuna benzetebiliriz. Verileri alt alta sıralar. Yani hiçbir komutu arkadaşlar, hiçbir esprisi yok. Sadece verilerin dizaynı şeklinde. Enter'a tıkladığımızda bakın arkadaşlar, verileri alt alta getirdi. Şimdi ne yaptık? Insert işlemi, genel olarak bir insert işlemi yaptık. Bu defa da silme işlemi nasıl yapabiliriz onu görelim. Örneğin biz burada arkadaşlar e-mail'e deneme.ho.com olan veri sileceğiz. Ya da bir find işlemi yapalım. Ondan öncesinde db users arkadaşlar neydi? Find diyorum. Ben pardon, find diyorum. Parantezi açıp benim bir şartım var mı arkadaşlar? Örneğin ne olsun? E-mail'e ne olsun? E-mail'i derya nokta neydi? Derya nokta, pardon. Şimdi at işaretini <laughs> bulamıyorum. At nokta ho.com olan neyi getir bana? Veri, pardon, denemiş. Gözlerimiz maşallah kör gibi. Gören körlerdeyiz. Neyse. Bakın arkadaşlar, ne dedim? Bütün verileri çek. Find MySQL'deki select işlemi gibi arkadaşlar. Burada find'in içine şartımızı yazıyoruz. Ne dedim? E-mail'i d.ho.com olan bana sütunun datalarını getir. Şimdi Enter'a tıkladığımızda arkadaşlar bakın neydi? E-mail'i dn.com olan sütunun datalarını getirdi. Object ID, şifre 1 2 3 4 5 6'yı verdi. Şimdi biz burada arkadaşlar şimdi silme işlemine geçelim. Neydi? Db.users diyoruz. Neydi? Remove işlemi. Bu şekilde yaparsak ne olur arkadaşlar? Soruyorum sizlere. Hepsini silecek. Niçin? Çünkü remove'un içinde arkadaşlar şart yazmadık. Şimdi ne yazacağız? Şartımızı yazacağız. Örneğin adı ne olsun? Dılo olanlar arkadaşlar ne yapsın? Silsin. Adı dılo olan arkadaşlar sütundaki verileri silsin. Bakın ne oldu? İki tane arkadaşlar sütun silindi. Bakın burada da net görebiliyoruz. İki tane sütunumuz, pardon, satırımız var. Ben de sütun diyorum arkadaşlar. Bakın adi adi bu şekilde görebildik. Şimdi tekrar bir şeyler ekleyelim arkadaşlar. Güncelleme yapacağız. DB users diyelim.
Bir insert işlemi yapalım. Umarım anlaşıldı arkadaşlar. Insert'lerle remove anladıysanız arkadaşlar. Update belki shell'de hata verebilir. Ben shell'de denemedim. Çünkü genelde Node.js ile birlikte kombineli olarak çalıştırıyorum. Eğer update işlemi hata verirse diğer derslerde biz bunu düzeltilmiş hali shell üzerinde değil de Mongo Client'te yapacağız. Bunu öncesinde söyleyeyim. Bir insert işlemi yapalım arkadaşlar. Ne olsun buradan? Pardon, şu neydi? Şu user'ı ne olsun? Admin olsun. Virgül. Ne olsun? Pass'i de ne olsun? Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar, istediğim konunun ismi veriyorum. Hiç kafama göre yani bir oradayım bir buradayım. Yani 1 2 3, pardon. Buraya 1 2 3 4, pardon. Evet, 1 2 3 4 5 6 yazdık. Evet, bilgi veri girişi oldu. Şimdi neydi? DB users select işlemimizi yapalım. Bakın arkadaşlar, user admin olanı arkadaşlar şifresini değiştireceğiz. Eğer hata olursa arkadaşlar, daha önce update işlemini dediğim gibi shell'de denemedim. Genelde yani bu dersi zaten sizin MongoDB anlamanız için çekiyorum arkadaşlar. İleride biraz daha mutasyona, kodlarımızı mutasyona uğratacağız. Biraz daha farklı olacak. Ama bu dersi anladığınızda arkadaşlar o dersi sadece yarım dakikada anlayacaksınız. Şimdi update işlemi dediğim gibi hatalı olursa görmezden gelelim. Biz bunun düzeltmesini yapacağız. Şimdi neydi? Hangi DB users diyorum. Ha tabii users neydi? Benim collection ismiydi arkadaşlar. Buradan neydi? Update işlemi yapacağım. Bakın update işlemi yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir virgülden iki şartım var arkadaşlar. Peki bakın burada önemli. Update remove yaparken arkadaşlar ben şart yazıyorum ama nelerin silineceğini söylemiyorum. Toptan siliniyor. Yani buraya dikkat ediyoruz. Update işleminde arkadaşlar virgülden önceki kısımlar ne olacak? Benim şartım olacak. Bak önce şartı yazıyorum. Neydi şartım? User arkadaşlar neydi? Admin olan diyorum. User'ın admin olan arkadaşlar. Neydi? Virgül yazıyorum. Buradan süslü parantezimi yazıp set yazıyorum. Dolar set ve buradan süslü parantez pass'imi yazıyorum arkadaşlar. Neydi? Yeni buradan örneğin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olsun. Süslü parantezimizi bu şekilde kapattık. Şuradan bir dakika bir Hata mı var? Bir bakalım arkadaşlar. Herhangi bir hata yok galiba. Yok. Yok arkadaşlar. Şu anda herhangi bir hata yok. Dediğim gibi kabul etmedi Shell'de güncellemeyi. Nedense belki de hatamız da olabilir. Çünkü unutkan bir insanım arkadaşlar. Çok gerçekten kolay unutabiliyorum her şey. Buradan set şeklinde yazalım bir de. Neydi? Neydi? Buradan pass değeri arkadaşlar. Neydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yapalım. Evet, güncelleme arkadaşlar yapmıyor. Dediğim gibi biz bunu Mongo Client'le yapacağız arkadaşlar. Bu ders buraya kadar. Update işlemini arkadaşlar ayrıntılı olarak göreceğiz. Burada gerçekten burada hata yapmasının sebebi de fazla parametrede olmasından dolayı arkadaşlar. Biz bunu update işlemi Mongo Client'le tekrar işleyeceğiz. Özellikle onu vurguluyorum arkadaşlar. Burada iki şekilde de kullandık. Herhangi bir sonuç alamadık. Ben öncesinde de söyledim arkadaşlar. Ctrl C diyerek ne diyelim buradan örneğin tekrar bakın show, bakın pardon, 100 deneme diyelim arkadaşlar. Deneme veri tabanına geçelim. Neydi? Neydi? Show. Neydi arkadaşlar? Collection'ları bana getir diyorum. Bakın users adlı bir collection'ım var. Neydi? Db, pardon, db neydi arkadaşlar? Users find users'ın içindeki bütün bilgileri bana getir arkadaşlar. Db users diyorum. İstersen bakın remove diyerek arkadaşlar içini hepsini temizleyebiliriz. Pardon. DB arkadaşlar herhangi bir parametre göndermedik. Remove diyerek buradan neydi süslü parantezlerimizi yazdıktan sonra bakın iki satır silindi. Buradan bütün verileri çekelim. Bakın şu anda herhangi bir veri yok. Ders buraya kadar arkadaşlar. İsterseniz collection'ları tekrardan silebiliriz. Şimdi sürekli deneme yaparken arkadaşlar eğer artık işin içinden çıkmadıysanız tekrar gidip arkadaşlar bakın C'nin altındaki data A DB klasörünü içeri arkadaşlar silip tekrar baştan yaptığımız gibi MongoDB ve Mongo'yu çalıştırarak arkadaşlar bu şekilde sürekli denemeler yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar update işlemi bir sonraki derslerde İnşallah sizinle birlikte yapacağız. Şimdiki arkadaşlar MongoDB'ye kısa bir giriş yaptık. Ve ilerideki derslerde Mongo Client'te bu veri tabanımıza bağlanacağız. Ve işlemler yapacağız. Login işlemler yapacağız. İşte örneğin yorumlama sistemi, yani HTML sayfamızdan arkadaşlar MongoDB'ye ne yapacağız? Kayıt yapacağız. Kayıt okuma, kayıt silme gibi işlemleri yapacağız. Umarım anlaşılmıştır.